Arkadaşlar merhaba. Herkese selamlar. Bugün sazan avındayız. Şöyle oltalarımızı attık ama biraz akıntı var. Bakalım, bekliyoruz. Suda bayağı bulanık. Atalı yaklaşık beş altı dakika oldu. Bir iki zil falan vuruyor ama acaba akıntıdan mı oluyor? Yoksa balık mı var bilmiyoruz yani. Buraya ilk defa geldik. İnşallah buradan boş çıkmayız. Yer güzel, mera güzel. Ama biraz akıntı var. Şöyle Sazan'a geldik. Yer Kula köyü. Karşımızda Kula. Tam Çankırı ile Çorum'un sınırındayız şu anda. Karşısı asfalt. Evet, an itibariyle oltamız vuruyor. Ama bir türlü alamadı. Bakalım inşallah iyi bir vuruş olacak gibi. Küspe attık. Ucuna solucan taktık. Bekliyoruz.